Merhaba, ben medikal estetik hekimi Doktor Cihan Bolat. Bugün sizlere cilt gençleştirmede glutatyon takviyesinden bahsedeceğim. Glutatyon, üç önemli amino asitten oluşan, vücutta doğal olarak bulunan küçük bir moleküldür. Önemli bir antioksidandır ve vücudumuzun zararlı kimyasallara karşı bir kalkan olarak görev görür. Vücuttaki glutatyon seviyesi azaldığında yaşam süresinde azaldığı belirtilir. Bağışıklığı güçlendirerek hastalıklardan korur. Kanserin önlenmesinde yardımcı olur. Tip iki diyabet ve insülin direncinin zararlı etkilerinden korur. Cildin sağlıklı görünmesinde yardımcı olur. Glutatyon miktarı sigara, alkol, çevresel faktörler ve bağırsak bozuklukları gibi nedenlerden dolayı düşmektedir. Sağlıklı kalmak, performansımızı arttırmak, hastalıkları önlemek ve yaşlanmanın etkilerinden korunmak amacıyla bağışıklık işlevi sağlamak, cilt sağlığının korunması için glutatyon düzeylerinin yüksek oranda tutulmasında fayda vardır. Glutatyon takviyesiyle vücuttaki toksik maddelerin atılması sağlanır ve aynı zamanda D N A tamirinde rol oynar. Bu tedavi on iki yaş üzerindeki herkese güvenle uygulanabilir. Haftada bir kez on beş dakikalık seanslar şeklinde beş haftalık bir kür şeklinde damardan uygulanmaktadır. İşlem sonrasında hastanede yatış gerektirmediği için kişi günlük hayatına hemen geri dönüş sağlayabilir. Ancak ağızdan alındığında vücut tarafından iyi emilmediği için direkt olarak damar yolundan enjeksiyon şeklinde uygulamalar tercih edilmektedir. Glutatyon takviyesi sayesinde cildin yenilenmesi sağlanırken daha genç, daha canlı bir cilt görünümü elde edilmiş olur. Cildi gençleştirir ve beyazlamasına yardımcı olur. Cilt lekelerini açar. Cilde parlaklık kazandırır. Yaşlanma geciktirici yani anti-aging etkinliği de çok fazladır. Glutatyon hem sağlıklı ve pürüzsüz bir cilde sahip olmamızı sağlarken hem de bağışıklık sistemimizi güçlendirerek ömrümüzün uzamasına yardımcı olur. Sizler de sağlıklı bir yaşam hayal ediyorsanız alanında uzman hekimlere başvurabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.